Technopat'tan herkese merhaba, ben Çağan. Dizüstü bilgisayarları, ekran kartları, monitörleri ve anakartları ile bildiğimiz M S I'ın Spatium serisi S S D'lerini inceliyoruz bu videomuzda. Şirket farklı bütçeler için farklı modeller duyurmuş. İsterseniz öncelikle bu modellere kısa bir bakış atalım. En hesaplı model olan M üç yüz yetmiş ile başlarsak iki yüz elli altı, beş yüz on iki gigabayt, bir ve iki terabayt kapasitelerinde geliyor ve P C I Express üç sıfır X dört ara birimini kullanıyor bu S S D'ler. iki bin dört yüz megabayt saniye ardışık okuma ve bin sekiz yüz elli megabayt saniye ardışık yazma hızlarına sahipler. dört K rastgele okumada iki yüz yirmi bin I O P S ve dört K rastgele yazmada üç yüz otuz bin I O P S değerlerini görmekteyiz. Performans değerlerine ek olarak bin altı yüz terabayt yazma garantisine sahipler. Fiyat performans skalasının ortasında M dört yüz yetmiş modelini görüyoruz. bir ve iki terabayt kapasitelerinde karşımıza çıkıyor bu model ve P C I Express dört sıfır X dört ara birimi sayesinde beş bin megabayt saniye ardışık okuma, dört bin dört yüz megabayt saniye ardışık yazma değerlerine sahip. dört K yazma ve okuma değerlerinde altı yüz bin I O P S değerini görüyoruz ki M üç yüz yetmiş ile kıyasladığımızda iki kattan daha fazla bir artış anlamına geliyor bu. Yazma garantisi de üç bin üç yüz terabaytla M üç yüz yetmişe kıyasla gayet yüksek. Hatta bu model için en yüksek yazma garantili M S I S S D diyebiliriz. En üst noktada bu videoda da ayrıntılı inceleyeceğimiz M dört yüz seksen modelini görmekteyiz. Tabii ki bu da P C I Express dört sıfır X dört ara birimini kullanan bir S S D, yedi bin megabayt saniye ardışık okuma ve altı bin sekiz yüz megabayt saniye ardışık yazmayla gerçekten oldukça hızlı. Rastgele okumada altı yüz elli bin I O P S, yazmada yedi yüz bin I O P S değerlerini görüyoruz. Yazma garantisi de bin dört yüz terabayt. Yazma garantisi noktasında M üç yüz yetmiş ile dört yüz yetmiş ortasında bir yerde diyebiliriz. Aslında diğer yüksek performanslı P C I Express dört sıfır S S D'lere baktığımızda yazma garantisinin aşağı yukarı bu değerlerde olduğunu görüyoruz. Bu bakımdan düşük diyebileceğimiz bir değer değil bu. M S I'nin bütün S S D'leri M iki yirmi iki seksen form faktöründe ve üç D T L C NAND Flash yongalar kullanıyor. Bu modeller D RAM'siz S S D'ler ve cache olarak S L C cache teknolojisini kullanıyor. Bunun çalışma prensibi ise şöyle. Flash yongasındaki alanın bir kısmı diğer T L C hücreler gibi hücre başına üç bit değil, S L C'deki gibi hücre başına bir bit saklayacak şekilde ayarlanıyor. S L C olarak çalışmanın avantajı daha hızlı okuma yazma yapabilmesi. S S D diske bir şey yazılacağı zaman ilk bu S L C alanına yazıyor, yani burayı cache olarak kullanıyor. Bu alan dolunca da T L C olarak yapılandırılmış daha yavaş hızlarda çalışan hücrelere geçiliyor. Bilgisayar boşta olduğunda S S D kendisi bu cache alanını temizliyor. Peki madem S L C tip hücreler daha hızlı, niye tüm S S D hücreleri onu kullanacak şekilde yapılandırılmıyor? Bunun sebebi S L C'nin çok yoğun olmaması. Hücre başına bir bit sakladığı için yüksek kapasitelere çıkmak için çok sayıda hücre gerekiyor. Bu da maliyeti arttırıyor. T L C ise biraz daha yavaş ama hücre başına üç bit veri saklayarak çok daha yoğun. Aslında S L C cache olarak kullanılan S S D'lerde hızınız bu S L C cache dolana kadar geçerli. Üreticiler de pazarlamada bu S L C cache'ler geçerli olduğunda elde edilen değerleri kullanıyor.
M S I bu S L C cache'in disk kapasitesinin üçte bir olacak şekilde yapılandırıldığını belirtiyor. Bu metot D RAM'li S S D'lere göre maliyeti düşürüyor ancak uzun süreli ve büyük boyutlu dosya transferleri yapmayı planlayan profesyonel bir kullanıcıysanız D RAM'li S S D'ler daha doğru bir seçim olacaktır. Fakat oyunlarda hızlı yüklenen bölümler ve uygulamaların hızlı açılmasını isteyen, bilgisayarın genel tepki süresini düşürmek isteyen standart bir kullanıcı veya oyuncuysanız S L C cache'li S S D'ler de gayet yeterli olacaktır. M dört yüz seksen soğutuculu ve soğutucusuz şekilde satılıyor. M S I bize M dört yüz seksenin bir ve iki terabaytlık soğutuculu versiyonlarını gönderdi test için. Kutu içeriğine baktığımızda bu soğutucunun demonte geldiğini görüyoruz. Bu soğutucu iki ayrı parçadan oluşuyor ve S S D'nin hem altındaki hem de üstündeki yongaları soğutacak şekilde tabiri caizse S S D'yi sandviç yaparak soğutmamızı sağlıyor. Hem altta hem de üstte termal pedler mevcut ancak asıl ısı üreten devre bileşenleri üst kısımda olduğu için büyük alüminyum bloğu buraya takıyoruz. Kontrolcü olarak Phison'un E on sekizi kullanılıyor bu S S D'de. Bu kontrolcü teorik olarak yedi gigabayt saniye okuma ve yazmayı destekliyor. İlk çıkan P C Express dört sıfır S S D'leri hatırlarsanız genelde beş gigabayt sınırlarında geziniyordu bunlar. Bunun sebebi Phison E on altı kontrolcülerini kullanmalarıydı. Bu kontrolcü ilk P C Express dört sıfır S S D kontrolcüsüydü ve maksimum beş gigabayt saniyeye kadar hızları destekliyordu. Bugün E on sekiz kontrolcüsüyle birlikte P C Express dört sıfır X dört ara biriminin desteklediği en yüksek transfer hızlarına ulaşabiliyoruz. Tabii ki bu hızlar sadece ardışık okuma ve yazmayla büyük dosyaları kopyalarken mümkün. Oyunlarda ve uygulamalardaki yükleme ekranlarında ise daha farklı türden okuma ve yazmalar yapılıyor. Daha çok rastgele okumalar ve burada hızlar halen P C Express dört sıfır X dört ara biriminin maksimum sınırlarının çok çok altında. Yani P C Express dört sıfır X dört halen fazlasıyla yeterli diyebiliriz. Biz yanımda da görmekte olduğunuz bu iki terabaytlık Spatium M dört yüz sekseni test ettik. Test sistemimizde A M D Ryzen R dokuz beş bin dokuz yüz elli X işlemci, X beş yüz yetmiş Dark Hero anakart ve Kingston HyperX Fury altmış dört gigabayt üç bin altı yüz megahertz çift kanallı bellek kiti vardı. S S D'yi işlemcinin hemen altındaki M iki yuvaya takarak test ettik çünkü bu yuva direkt işlemciden gelen P C Express hatlarına bağlı. En iyi performans için X beş yüz yetmiş chipsetine bağlı M iki yuva yerine işlemciye bağlı M iki yuvaları kullanmanızı tavsiye ediyoruz size de. Kullandığımız test uygulamalarından biri olan A S S S D okuma hızlarını niyeyse biraz düşük gösterdi. Toplamda on iki bin on beş puan aldık bu uygulamadan ama sorunun A S S S D'nin test metodolojisinden kaynaklandığını söyleyebilirim çünkü birazdan da görebileceğiniz gibi diğer uygulamalarda daha yüksek değerler elde ettik. CrystalDiskMark'la yedi bin yüz on altı megabayt saniye ardışık okuma ve altı bin yedi yüz otuz bir megabayt saniye ardışık yazma gördük. Rastgele okuma değerlerini de onun hemen altında görebiliyorsunuz.
M S I'ın vaat ettiği değerleri burada gördüğümüzü söyleyebilirim aşağı yukarı. ATTO Disk Benchmark uygulamasında en yüksek okumanın yedi gigabayt saniye civarında, en yüksek yazmanın da altı nokta kırk iki gigabayt saniye civarında olduğunu gördük. Bir diğer testimiz P C Mark onun Full System Drive isimli testi oldu. Bu test ardışık okuma yazma yerine daha farklı boyutlarda dosyalar üzerinde karışık okuma yazma işleri yaparak diskin günlük yoğun bir şekilde kullanımını simüle edip performansını ölçüyor. Bu test yaklaşık kırk dakika süren yoğun bir test. Bu anlamda S S D'nin soğutucusunun performansını ölçmek için de uygun bir test diyebiliriz. Test sistemimiz uzay montajlıydı fakat biz kasa içi hava akışını simüle etmek için fanlı ve fansız şekilde bu testi iki kere tekrar ettik. Fansız gerçekleştirdiğimiz testte S S D maksimum yetmiş dereceye kadar çıktı. Test sonucunda iki bin dört yüz bir puan aldık ve ortalama band genişliği üç yüz doksan megabayt saniye civarı olurken yaklaşık on beş santimden bin R P M devirde on iki santimlik bir fan S S D'ye hava üflediğinde yük altındaki sıcaklığı otuz beş dereceye kadar düştü. Tabii ki bu durum test sonuçlarına da yansıdı. Aldığımız puan iki bin beş yüz elli sekize yükselirken band genişliği de dört yüz on sekiz megabayt saniye oldu. Bu da bizi kasa içi hava akışının ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Az da olsa bir miktar havanın bu soğutucunun üzerinden geçmesi S S D'nizin çok daha serin çalışmasını ve yüksek sıcaklık sebebiyle kendini frenleyip performansını düşürmeyeceğini gösteriyor. Zaten tasarımına baktığımızda M S I da bu soğutucuda derin kanallar yaparak kasa önünden gelecek hava akışı için optimize etmiş. Yüksek performanslı P C I Express dört sıfır X dört S S D'lerde soğutma konusu daha da önem kazanıyor. Çünkü bu S S D'ler eski nesillere göre, yani P C I Express üç sıfır S S D'lere göre daha fazla güç tüketip daha çok ısınıyor. S S D'nin gözüme çarpan en bariz eksisi Samsung Magician tarzı bir kontrol yazılımının olmaması. Secure Erase yapmak, disk sağlığını gözlemlemek ve performansı artırmak için RAM Caching gibi yöntemler sundukları için bu tür yazılımlar güzel olabiliyor. Spatium serisi M S I'ın ilk S S D çözümü. Umarız ileride daha çok model çıkarıp bu alanda tecrübelerini artırıp bu tarz bir yazılımı da kullanıcılarına geliştirip sunarlar. Bu S S D'ler biraz piyasada yeni olduğu için bu videonun çekildiği tarihte her yerde stokta yoktu. Zaman içinde soğutmalı ve soğutmasız modeller farklı kapasite seçenekleriyle stoklara girecektir. bir terabaytlık soğutmasız M dört yüz seksen modelinin yaklaşık iki bin T L piyasa fiyatı olduğunu görüyoruz. Evet arkadaşlar, M S I'ın Spatium M dört yüz seksen serisi S S D'leri incelediğimiz bu videomuzun da sonuna geldik. Bir başka Technopat videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.